Anahtarı sen ver arkadaşlara. Yalnız söyle acele etsinler. Akşam olmadan işlerin bitmesini istiyorum.
Tamam Ali Ömer Bey.
Ha bu arada listeye şarabı da ekle, olur mu?
Ben fabrikayla görüştüm bile. Sizin için özel seriden birkaç şeyi eve gönderecekler.
Tamam, teşekkür ederim. Ara ara bana bilgi verirsin.
Peki, başka bir şey yoksa ben anahtarı bırakayım hemen. Çiçekçiyle kendim görüştüm. İstediğiniz çiçekleri Kayseri'den gönderecekler.
Akşama yetişebilecek mi?
Yetiştirecekler. Yemekleri restoranda hazırlayacaklar. Sonra eve gönderecekler. Siz isterseniz servis elemanı da bırakacaklar.
Ee, müzik sistemini halledebildin mi?
Söyledim arkadaşlara. Hatta şarkı listesi bile hazırladım. Tabii beğenirseniz.
Çok güzel şarkılar seçmişsin. Teşekkür ederim.
Sevindim beğenmenize. Bu arada arkadaşlara söyledim. İşleri bitince evin fotoğraflarını yollayacaklar. Beğenmediğiniz bir yer olursa hemen müdahale edebileceğiz.
Harikasın. Ee, benim bir toplantıya katılmam gerekiyor. Sen bakabilir misin?
Ali Ömer Bey'in telefonu buyurun.
Şey, ben Ali Ömer'i aramıştım.
Merhaba Sevda Hanım, ben Aysun. Ali Ömer Bey'in asistanıyım.
Öyle mi? Memnun oldum, ben de karısıyım.
Biliyorum Sevda Hanım. Ali Ömer Bey şu an önemli bir toplantıda. Bir notunuz varsa ben alayım.
Yo, ben sadece konuşmak için aramıştım.
Ben aradığınızı iletirim. İyi günler.
Size de. Allah'ım, yalvarırım. Oğlumdan da sevdiğimden de ayırma beni. Çektiklerimi kafi gör. Yalvarırım.
Yalçın Bey geldi. Toplantı odasına aldım.
Evden ne haber?
Son hızla devam ediyor hazırlıklar. Bence akşamdan önce bitecek.
Ne o gelin hanım, bir şey mi istediniz?
Yo. Akşam yemeğinde ne var?
Elif güveçte kuru fasulye yapmış. Sahi, o nerede ki? Hayır, yer bilmez, iz bilmez, tek başına. Siz de yoksunuz yanında.
Alışverişe çıkacaktı. İhtiyaçları varmış.
Öyle mi?
Alo?
Ha, beni aramışsın, şimdi gördüm.
Hem de kaç defa?
Ya e, kusura bakma, bugün toplantı üstüne toplantı yapıyoruz.
Ben sekreterine not bıraktım, söylemedi mi?
Söyledi tabii de fırsatım olmadı. Ne oldu? Bir şey mi söyleyecektin?
Yok. Öylesine aramıştım. Yani akşam yemeğine bir şeyler hazırlayayım mı diyecektim.
Yok, istemem. Ben bu akşam yemeğe gelemeyeceğim.
Neden?
İstanbul'dan misafirlerim var. Onlarla yiyeceğim. E sen hiç bekleme beni.
Tamam, öyle olsun. Ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim.
Bakalım sürprizimi görünce bana kızabilecek misin?
Fotoğrafları gönderdiler. O kadar büyülü olmuş ki bence eşiniz bayılacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.